New Hampshire, Amerika'nın gizli cenneti. New Hampshire, Amerika'nın kuzeydoğusunda yer alan bu güzel eyalet, doğal güzellikleri, zengin tarihi ve dinamik yaşam tarzı ile turistler için bir vaha gibidir. New Hampshire, Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşunda önemli bir rol oynamış bir eyalettir. bin yedi yüz yetmiş altı yılında bağımsızlığını ilan eden bu eyalet, Amerika'nın kurucu eyaletlerinden biridir. Tarihi sokaklar, müzeler ve antika dükkanları, bu zengin mirası keşfetmek için mükemmel fırsatlar sunar. New Hampshire, her mevsim tatilcileri kendine çekmektedir. Kış aylarında kayak ve snowboard için ünlü White Dağları'na gitmek, yaz aylarında ise gölleri ve ormanları keşfetmek mümkün. Doğa severler için dağ evleri, lüks oteller ve sevimli kabinler sunan çok sayıda konaklama seçeneği bulunmaktadır. White Mountain Ulusal Ormanı. Bu orman, muhteşem manzaraları, yürüyüş parkurları ve doğal göletleri ile ünlüdür. Mount Washington, New Hampshire'ın en yüksek zirvesi olan bu dağa çıkarak eşsiz manzaraların tadını çıkarabilirsiniz. Lake Winnipesaukee, bu büyük göl, su sporları için harika bir yerdir ve etrafındaki kasabalarda keşfedilmeyi bekler. Strawberry Banke Müzesi, eski Portsmouth'un tarihini yaşayan bir açık hava müzesi. New Hampshire, yerel ürünlerin ve taze deniz mahsullerinin tadına bakabileceğiniz bir cennettir. Deniz ürünleri restoranları, rustik kasaba kafeleri ve çiftlikten sofraya restoranlar, her damak tadına hitap eder. Ayrıca, eyaletin ünlü olan akçaağaç şurubunu tatmadan ayrılmayın. Eyaletin her mevsim aktiviteleri sunmaktadır. Kışın kayak ve snowboard yapabilir, yazın yürüyüşe çıkabilir, göllerde yüzerek serinleyebilir ve ormanlarda bisiklet sürerek doğayla iç içe olabilirsiniz. Ayrıca tarihi kasabaları keşfetmek ve alışveriş yapmak da keyifli bir etkinliktir. New Hampshire'a ulaşım oldukça kolaydır. Boston ve Manchester gibi büyük şehirlerden hızlı trenler ve otoyollarla ulaşabilirsiniz. Eyalet içinde ise araba kiralamak en iyi ulaşım seçeneğidir. New Hampshire, genel olarak güvenli bir seyahat destinasyonudur. Ancak, herhangi bir seyahatte olduğu gibi, değerli eşyalarınızı güvende tutmanız önemlidir. Doğada aktivite yaparken güvenlik kurallarına dikkat etmek de önemlidir. New Hampshire, tarihi, doğal güzellikleri, lezzetli mutfağı ve çeşitli aktiviteleriyle tatilciler için birçok fırsat sunmaktadır. Bu gizli cenneti keşfetmek için bir sonraki tatilinizi planlarken New Hampshire'ı mutlaka göz önünde bulundurun.